Horoz ile İnci Tanesi. Gerçek hazine nedir? Altın mı? Yoksa elmas mı? Ya da pırıl pırıl parlayan inciler mi? Peki ya size en değerli hazinenin aslında bir avuç mısır tanesi olabileceğini söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Bugün size bir horozun gözünden gerçek değerin ne olduğunu anlatan bir masal getirdim. Hazırsanız Gıdak Bey'in macerasına kulak verin ve kendi hazinenizin ne olduğunu keşfedin. Güneşin ilk ışıkları ufukta belirirken köy meydanı yavaş yavaş uyanmaya başladı. Hava yeni biçilmiş buğdayın kokusuyla doluydu. Ağaçların dallarında cıvıldayan kuşlar sabahın neşesini müjdeleyen melodiler söylüyordu. Fakat tam o sırada kümesin içinde sabırsız bir hareketlenme başladı. Koca kırmızı ibiyle gösterişli bir horoz kümesin kapısını kanatlarıyla sertçe itti ve dışarıya sıçradı. Tüyleri sabah güneşinde pırıl pırıl parlıyordu. Bu köyün en bilge, en cesur ve en kozmik horozu olan Gıdak Bey'di. Gıdak Bey sadece kümesin değil, tüm köyün göz bebeğiydi. Her sabah güneşin doğuşunu ilk o haber verir, köylüleri uyandırırdı. Ama onun asıl görevi kümesteki tavukları ve civcivleri doyurmaktı.
Bugün şanslı bir gün olacak,
diye kendi kendine mırıldandı.
Toprağın altında nice lezzetli taneler saklıdır. Sadece onları bulmayı bilmek gerekir. Hem de benim gibi bir dahinin,
dedi. Gıdak Bey dimdik kuyruğunu sallayarak bahçeye doğru ilerledi. Toprak gece yağan çiğ nedeniyle hafif nemliydi. Ayaklarının altında serin ve yumuşak bir his vardı. Tam gagasını yere vurup yiyecek aramaya başladığında gözlerine parlak bir şey ilişti. Toprak o sabahın altın ışıklarıyla yanıp sönen minik bir nesneyi saklıyordu. Gıdak Bey merakla yaklaşıp parlak nesneyi gagasıyla yerden çıkardı.
Ne olabilir bu?
Diye düşündü.
Bir mısır tanesi mi? Hayır, hayır. Bu daha sert ve daha parlak. Belki de çok özel bir yiyecek. Belki de bir çikolata tanesi,
dedi. Ama hayır, o bir mısır tanesi değil, bir inciydi. Küçük, yuvarlak ve ışıl ışıl parlayan bir inci.
Gıdak Bey başını iki yana salladı.
Bu benim işime yaramaz ki. Karnımı doyurmaz. Açlığıma çare olmaz. Hem ben bunu nasıl yiyeceğim ki? Dişlerim yok,
dedi. Tam o sırada kümesteki tavuklardan biri yanına yaklaştı ve gözlerini kocaman açarak sordu.
Gıdak Bey, elindeki nedir? Yeni bir oyuncak mı buldun?
Diye sordu. Gıdak Bey inciyi kanadının arasına aldı ve tavuklara gösterdi.
Bakın, insanlar için çok değerli olan bir şey buldum. Ama bizim için hiçbir anlamı yok. Karnımızı doyuracak bir arpa tanesi bundan çok daha kıymetli olurdu. Hem biz bununla oynayamayız ki,
dedi. Oradan geçen çiftlik sahibi horozun gagasında inciyi görünce şaşkınlıkla eğilip aldı.
Aman tanrım, bu bir inci tanesi. Ne kadar şanslısın Gıdak Bey. Senin yerine ben olsam sevinçten havalara uçardım,
dedi. Fakat Gıdak Bey çiftçinin heyecanını anlayamadı.
Benim için bir anlamı yok,
dedi sakince.
Bana bir avuç mısır tanesi verseniz bu inciden çok daha değerli olurdu. Çünkü ben inciyle karnımı doyuramam.
Çiftçi kahkahalarla güldü.
Demek ki değer dediğin şey ihtiyaca göre değişiyor, değil mi? Ben inciyi değerli buluyorum. Çünkü insan dünyasında altın kadar kıymetlidir. Ama senin dünyanda bir avuç yem her şeyden daha kıymetli,
dedi. Gıdak Bey başını salladı.
İşte bu yüzden herkes kendi ihtiyacına uygun olanı aramalıdır. Benim için değerli olan şey gerçekten bana fayda sağlayandır. Mesela bir kova solucan. İşte o paha biçilmez,
dedi. Çiftçi gülerek incisini cebine koydu ve Gıdak Bey'e bir avuç mısır tanesi verdi.
Al bakalım, senin için gerçek hazine bu olsun,
dedi. Gıdak Bey mısır tanelerini gagasıyla topladı ve neşeyle yemeye başladı.
Hey arkadaşlar, bugünkü öğle yemeği benden. Hem de incisiz ama mısırlı,
dedi. Tavuklar hep birazdan sevinçle cıvıldadılar. Gıdak Bey ise kendini bir kahraman gibi hissetti.
İşte bu, gerçek hazine karnını doyurmaktır,
dedi. Bazen göz kamaştıran şeyler gerçekten değerli olmayabilir. Gerçek değer, bizim için gerçekten anlam taşıyan ve ihtiyacımızı karşılayan şeylerdir. Herkesin değer yargısı farklıdır ve önemli olan kendimiz için gerçekten kıymetli olanı bilmektir. Gıdak Bey'in lakabı o günden sonra inci avcısı oldu. Ama o her fırsatta
"Ben sadece mısır avcısıyım"
diyerek kahkahalarla gülüyordu. Bir gün civcivlerden biri ona sordu.
Gıdak Bey, sen neden hep mısır tanesi peşinde koşuyorsun? İnciler daha güzel değil mi?
Gıdak Bey gülümseyerek cevap verdi.
Sevgili küçük dostum, herkesin değerli bulduğu şey farklıdır. Benim için önemli olan karnımı doyurmak ve sizleri mutlu etmek. İşte bu yüzden mısır benim hazinemdir.
Dedi. Civciv gülümsedi ve
O zaman benim hazinem de sen olmalısın Gıdak Bey.
dedi. Ve böylece Gıdak Bey'in kümesi gerçek hazinenin ne olduğunu bilen mutlu bir aileye dönüştü.